Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber kardeşimle süper bir oynuyoruz değil mi?
Evet.
Sesi duyulmuyor. Biraz yaklaş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ses Elif'in şey kardeşimin sesi duyulmayabilir.
Evet, biraz sesim kısık arkadaşlar benim.
Şi- Evet, BEEMOTHEP çölüne gidiyoruz. Şimdi sana bir istek yollayacağım kardeşim, onu kabul et.
Tamam.
Seri arkadaşlar devam ediyor. Ve serinin dördüncü videosu. Hoppa.
Ne?
Buradayım. Arabalarımıza binelim mi? Arabamız var.
Ben
Üç ayı kurtarmamız lazım. Hoppili hoppili. Bulamadım. Ben kaçar. Hangi tuşla iniyorduk? Ha, buldum.
Evet.
Ha, ben bir yer, ben burada parkur yapmaya çalışıyorum. Hop hop. Kardeşim sen de buraya geldin. Hayır. Ne? Ben de, sen nasıl yaptın? Sen üst kata çıktın değil mi?
Yok aşağı merdivendesin.
Nasıl merdivendesin? Ben de oraya gelemedim.
Gel.
Ben gelmedim işte oraya. Şimdi geldim. What? Arkadaşlar.
Ben anahtarı aldım. Atlıyorum.
Arkadaş ne ara anahtarı aldın? Arkadaşlar anahtarı almış bilelim. Hadi aşağı atladım ben de. Kurtar ayıyı. Koş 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 koş. Yay! Gel hadi. Arabam senin araban mı? Benim arabam mı? Senin araban nerede?
Gel şuraya gidelim.
Hey, timsahların orada da bir yer var.
Benim arabada burada.
Hop.
Suya basmadım tekrar yanında şey geliyor.
Pa. Tamam. Geliyor. İşte burada. Timsahları öldürmeye taktiği var.
Ne?
Göbek saldırısı. Üstlerine çıkmak yani. Ama çok tehlikeli. Beni yiyecek. Elif yardım. Elif değil. Kardeşim.
Ne oldu?
Bana beni yiyorlar. Nuplaştım ben. Dört canım var.
Aa benim altı canım.
Altı canım olacak normalde zaten.
Hmm.
Hiç canın gitmediyse altıdır.
Evet.
Ama ben denize atladım. Deli miyim neyim ya? Biri iki ayı kurtardık. Üçüncüyü nerede bulacağım? Ben arabamı nereye bırakmıştım? Şuradaki senin araban mı? Sen benim arabamda hatırladım şurada.
Evet.
Tam arabam şuradaydı dur. Benim arabam burada.
Ben satın aldım onu.
Araba satın nasıl aldın?
Tuşla.
Satın aldın. <laughs> Araba beleş değil miydi ya? Hadi gidelim. Gel gel. Piramitlerin yakınındayım.
Param
İlk doğduğumuz yere. Benim sırtımda bir anahtar var. Ayı kurtarmadık çünkü.
Allah'ım ya.
Sen arabayı ilk yere park et. Tamam mı? Hayır gitme. İlk yere park et arabayı. Sen duy duymuyor musun?
Ben ilk baş.
Tamam işte oraya park et diyorum ben de. Allah Allah. Zindan nerede? Heh burada.
Ben yürüyerek gidiyorum.
Tamam sen bilirsin. Yes kurtardık. Valla ben de bir araba çağırayım. Geliyorum. Gel gel. Gidiyoruz. Dümdüz. Kaç ayı kurtardık? Bir, iki ayı kurtardık değil mi? Gel şu dümdüz yere gidiyoruz.
O ne abi?
Bir yer işte. Ha, ya şu inme tuşunu hep karıştırıyor. İnme ile binme tuşu ayrı bende.
Ne bileyim işte.
Labirent.
Şura, labirentin şurasına çıkacağım. Daha kolay olması için. Burada da bir tane ayı olması lazım. Mehmet Çölü en uzun videolarımızdan biri olacak.
Ben çıkamıyorum.
Çıkman lazım. Çok kolay zaten. Hadi çık. Göbek saldırısını kullan.
Yapamıyorum.
Tamam yapmıyorsun doğru. Evet çok kolay bak. Zaten iki dakika iki kere zıplayınca oluyor ki zorlasan kendini hep zıplasan. Hiç zorlamıyorsun sen. Samimisin.
Ya yapamıyorum.
Çıkınca haber ver.
Tamam.
Böyle değil. Göbek saldırısı ya.
Yaptım abi, yaptım.
Ha şöyle. Ben nasıl yapıyorum? Neyse. Şimdi o şey nerede onu bulmam lazım. O üst kata nasıl çık? Oraya nasıl, nereden çıkabilirim? Şuradan.
Ben şeyini ağaç, ağaç.
Orayı ben ben de oradaydım da geçtim çoktan. O baba her yere çıkıyor. Böyle çiçeği de kurtardım, gerek yok. O, o labirentten çık artık.
Ben aşağıdan gezmiyordum ki, yukarıdan geliyordum. Abi ben geldiğimi biliyorum. Tamam mı?
Tamam ben piramidin önündeyim. Okey.
Tamam.
Ya sokamıyorum. Bir canı lazım bana. Sen canın kaç?
Benim canım altı.
Gel gel beni takip et. Benimki de beş. Ama sonunda can toplayacağım zaten. Ben bu piramidi hatırlıyorum nasıl yapılacağını. Yani birazını. Işıklarımı görüyorsun değil mi?
Ne demiştim?
Amanım onu öldür. Hı, hadi gel. Biraz karışık bir labirent. Yanlış yola girmişiz. Yok bir aşağı inme.
Ya deli gibi tek başına.
Ya ne yapayım, labirentler şu zor. Arkadaşlar ya çok zor değil mi buralar? Arkadaşlar burayı tekte hemen yapabiliyorsanız yorumlara yazın. Haritasını biliyorum da böyle bulmak daha eğlenceli. Harita var yoksa.
Dümdüz gideceğiz.
Çok dümdüz gideceğiz. Buradan gitmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Bura değil. Ben severim. Niye deme.
Macera. Ay hep hangi yerden?
Gel gel, az kaldı. Bulduk bak. Dur girme. Canımı topladım ben, girebiliriz. Evet de.
Geldim.
Evet de yukarıdakine.
Zaten girdim.
Evet desene, yukarıda şey var. Ha, ben kabul etmeliyim bir şey. <laughs> Tamam başlatıyoruz boss farm'da. Dur başlatmıyoruz. Bekle. Arkadaşlar ikinci bölümü de çekeceğiz.